N F T ürünler ve N F T teknolojisine bağlı projeler tekrardan kripto ekosisteminin gündemine girmeye başladı. Peki N F T teknolojisinin geleceğini etkileyen trendler var mı? Varsa bu trendler nelerdir? Sizlere bu bölümde N F T teknolojisinin geleceğini ilgilendiren bir trendden bahsedeceğim. Şimdiden keyifli seyirler. Selam, ben Uzman Coin'den Ömer. Sizlere bu bölümde F N F T'leri yani parçalanmış N F T'leri anlatmaya çalışacağım. Ve bu bir trend olabilir mi? Buna bağlı projeler gelişebilir mi? Ondan da bahsedeceğiz. F N F T'lerin Türkçesi parçalanmış ya da ayrışmış N F T'ler olarak geçiyor. Ve aslında iki bin on sekize kadar uzanan bir geçmiş var. Yani neredeyse N F T'lerin ortaya çıkma tarihine denk geliyor. Eski bir trend diyebilirim. Tekrardan günümüzde canlanmaya başlayabilir mi? Bunları konuşacağız. Dilerseniz ekranımıza geçiş yapalım ve F N F T'lerle ilgili olan kısımları anlatmaya başlayalım. Burada şunu belirtmek istiyorum. F N F T'lerle ilgili kapsamlı bir yazı hazırladık Uzman Coin ekibi olarak. O da yakında sitemizde ve Twitter hesabımızda yayınlanmış olacak. Dolayısıyla e, takipte kalmanızı öneriyorum. F N F T'lere değinen ilk isim Mark Howard isimli bir girişimci ve kendisi iki bin on sekiz yılında görsel varlıkların geleceği e, ve fractional N F T'lerin tanıtımı diye bir yazı yazıyor. E, yazının giriş kısmı aslında çok önemli. Oraya değinmek istiyorum. Howard'ın yaptığı tanıma göre artık görsel varlıklar e, sadece fiziksel olarak varlıklarını sürdürmüyorlar. Dijital olarak da yeni bir varlık sınıfı olarak da varlıklarını sürdürüyorlar. Zaten bunu şu an içerisinde bulunduğumuz finansal enstrümanların değişiminde de görüyoruz. Keza aynı şekilde blok zinciri teknolojisinin sunduğu olanaklar sayesinde sanat eserlerinde, sporda, modada birçok alanda görüyoruz. O dönemde N F T'ler üstüne dönen e, tartışmalar sırasında ortaya bir fikir olarak atılıyor ve e, paylaşılmış, yani birden çok sahibinin, malikinin olduğu e, görsel varlıklardan bahsediyoruz. Burada yine Ethereum üzerinden gitmemiz gerekiyor. E I P protokollerinin bunda çok büyük bir etkisi var. E, bildiğiniz gibi Ethereum güncellemesi de geliyor. E, bu kavramı bilmekte fayda olduğunu düşünüyorum. E I P e, aslında bir nevi Ethereum yasası olarak düşünebilirsiniz. Ethereum Improvement Proposal, yani Ethereum geliştirme teklifi olarak e, tanımı yapılıyor. E I P'lerden sonra bilmemiz gereken bir diğer kavram ise E R C yedi yüz yirmi bir ve E R C yirmi. E R C yedi yüz yirmi bir eşsiz ve değiştirilemez varlıklar olan N F T'lerin tanımı. E R C yirmi ise değiştirilebilir, e, varlıkları kastediyor. Ve konu F N F T'lere geldiğinde ise E R C yedi yüz yirmi bir protokolü olan varlıkların E R C yirmi protokolüne dönüştürülüp tokenlaştırılmasından, e, bahsediliyor. Howard'ın yazısına dönmeden önce, e, F N F T'lerin nasıl bir işlemden geçtiğinden bahsetmek istiyorum. İlk önce N F T mint ediliyor ve o sırada bir akıllı sözleşme üzerinden, e, Ethereum blok zincirine ya da başka blok zincirlerine, e, kazınıyor. Şimdilik, e, sadece Ethereum üzerinden F N F T e, trendinin yavaş yavaş tabii oluşmaya başladığını görüyoruz. Bazı koleksiyonlar üzerinde gerçekleşmeye başladı. Ünlü N F T koleksiyonu CryptoPunks üzerinden, e, F N F T'lerin yaygınlaştığını gördük. E, burada fragmentation dediğimiz parçalara ayrılma kısmı var. Burada da E R C yirmi token haline getirilmesi, yani o eşsiz eserin belli hisselerinin oluşturulması. Tabii ki de ardından, e, bu sanat eserinin ya da görsel varlığın, e, bir nevi üyelik yöntemiyle hisse sahiplerine paylaşılması, aynı zamanda da likidite oluşturulması. Tabii burada bazı DeFi ürünleri konulmuş. DeFi üzerinden de gerçekleşebilecek bir trend olduğunu belirtmekte fayda var. Tabii böyle böyle olacak diye anlatıyorsun. Bu aslında bizim ne işimize yarayacak, nasıl etkileyecek, e, ya da N F T'leri nasıl etkileyecek diye sorduğunuzu duyar gibiyim. E, buradaki yazıda da örnek vermiş. Hollandalı ünlü ressam Van Gogh'un Yıldızlı Gece eserinin mesela, e, parçalara ayrılıp birden fazla sahibinin olması olarak, e, düşünebilirsiniz görselleştirmek açısından. Ayrışmış N F T'lerin temelde üç tane faydası var. E, bir tanesi Price Discovery dediğimiz, e, ürünün fiyatını keşfedebilmesi, ikincisi likidite sağlanması ve üçüncüsü de, e, daha demokratik bir, e, sistem oluşması. Bunları birazcık açalım. E, şimdi burada ürün ayrıştığı için mesela yine Yıldızlı Gece üstünden gidelim. E, örnek veriyorum tamamen. Y G token'ına dönüştü Yıldızlı Gece varsayalım ki. E, burada, e, geçmiş satışların, e, sayısı da artacak ve buna paralel olarak da N F T fiyatlanmasıyla ilgili, e, bir gelişim göreceğiz. Aynı zamanda açık bir pazar yerinde olacağı için de, e, fiyatın gidişatını görebileceğiz. Daha hareketli, e, bir fiyat keşfine doğru gidebilecek. Çünkü birden fazla, e, hisse sahibi olacak. E, burada açık arttırmaya da bir düzenleme getiriyor aslında ayrışmış N F T'ler. Nasıl fractional yani ayrıştırılmış hale geleceğinden de, e, bahsediyor. E R C yirmi token'la dönüştürülerek, e, bu olay gerçekleşmiş oluyor. Likidite sağlanması kısmında az önce görselini açmıştım. E, o görsel üzerinde de aynı şekilde, e, merkeziyetsiz borsalarda bu tokenların likidite olarak dönüşümü ve orada sirkülasyonda olmasından bahsedebiliriz. Yine sahipliği daha demokratik bir hale getiriyor. E, sa-, burada aslında, e, bazıları Yıldızlı Gece'yi tutan bir belki paylaşmak istemeyebilir ama, e, bir sanat eserinde tek bir kişinin mahzeninde, e, yüzlerce yıl saklanması ya da, e, başka insanların görebilmesine ya da başka sahiplerinin olamaması demokratik değil diyerek yorumlamış yazıyı yazan kişiler. Howard'ın yazısına dönecek olursak, e, F N F T'ler nasıl dizayn edilebilir diye bir örnek vermiş ve burada tablo oluşturmuş.
E, burada varlık tiplerine göre tabii o dönemde N F T varlıklar daha kısıtlıydı. E, günümüzde değiştiği için farklı yorumlar da mevcut. E, CryptoKitty örneği üzerinden başlatmış ve bir tablo yayınlamış. Yine aynı şekilde bahsettiği şey Mark Howard'ın gelenek, yani bu lafı söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama geleneksel, e, N F T dizaynı, standart N F T dizaynı ve ayrışmış N F T dizaynı olarak yorumlamış. Birden fazla sahibinin olmasının, e, o, o sahiplerin ne kadar ekosisteme katkı sağlayıp ne kadar, e, sahiplik hakkından yararlanabileceğinden bahsetmiş. Yine aynı şekilde oyun, e, sanat, e, ve görsel varlıklar üzerinden de açıklamasını yapmış. Burada dikkat çekmemiz gereken nokta ise, e, galeriler ve sanat marketleri aslında yani tekelleşmiş değiller ama belli bir kitleye hitap ediyorlar ve tam olarak, e, belki de halka açık değiller. Burada bahsedilen, e, glo-, global sanat marketi elli milyar dolarlık bir market ve bunun, e, F N F T'ler sayesinde parçalanarak, e, dünya nüfusunun geri kalanına açılması, e, belki de her kesimin, e, sanata erişimini kolaylaştıracak, e, bir etken olarak yorumlayabiliriz. Tabii hangi endüstrilere zarar verebilir fractional N F T'ler? E, fractional N F T'ler yani ayrışmış N F T'lerin insanlara ulaşması ve yaygınlaşmasıyla, e, geleneksel yatırım araçları ve geleneksel koleksiyonerlere, e, zarar verebilir. Geleneksel yine galerilere zarar vermesi mümkün. Ve son olarak gelecekte F N F T'ler yani ayrışmış N F T'ler için bir pazar yeri olabilir mi diye, e, bir kısım yayınlamış. Burada varlıkların onaylanıp onaylanmaması zincir üzerinde, blok zincirleri üzerinde, e, gerçekleşeceğinden bahsetmiş. Yine aynı şekilde akıllı sözleşmeleri de, e, dahil ederek buradaki hissedarların, e, güvenliğini temin etmek. Sonuçta eşsiz bir varlığı bölüştürüyorsunuz ve bunda da, e, güvenliği sağlamanız gerekiyor yine aynı şekilde. E, F N F T'lerin de listelenmesi için daha şeffaf bir şekilde sahiplik haklarını, e, sergileyebileceğinden, e, bahsetmiş. Bu videomuzda non fungible token yani eşsiz varlıkların, e, yeni bir trendi olan ayrışmış N F T'lere değinmeye çalıştım. E, bunun yeni bir trend olup olamayacağından bahsettim. Önümüzdeki dönemde ayrışmış N F T'lerle ilgili çok fazla haber görmemiz muhtemel gözüküyor. Çünkü bazı popüler N F T koleksiyonları ayrıştırılıp tokenlaştırılıyor ve bunun çalışmaları devam ediyor. Bu trende dair gelişmeler olduğunda tekrardan YouTube kanalımızda videolar hazırlıyor olacağız. Destekleriniz bizim için çok önemli. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.